Mekke dönemi 610 ve 622 yılları arası. İlk vahiyden başlıyor, hicrete kadar 40 yaş ile 53 yaş arasındaki dönemdir. 610 yılında Peygamberimiz 40 yaşındayken Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde Nur Dağı'nın Hira mağarasında Cebrail aracılığı ile Alak suresinin 1 ve 5 ayetleri ile ilk vahiy gelmiştir. Daha sonra Peygamberimiz korktuğu için hanımının yanına giderek olanları anlatmıştır. Ve hanımı da amcasının oğlu olan Varaka bin Nefel'e götürmüştür. O da Hazreti Musa'ya da böyle olduğunu ve Cebrail'in de ona geldiğini, artık onun da peygamber olacağını söylemiştir. Bir süre kesilen vahiyden sonra, yani Fetre-i Vahiy, Müddessir suresi ile Müddessir suresinin ilk 5 ayeti ile devam etmiştir. Bu arada ilk inananlar ise Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir ve Peygamberimizin azatlı kölesi Zeyd bin Harise'dir. Gizli davet 3 yıl sürmüştür. Darul Erkam adı verilen Erkam bil Ebil Erkam'ın evinde toplanılmıştır. Hicr suresinin 94. ayetiyle açıktan davet başlamıştır. Müşriklerin ağır baskıları ile birlikte 615 yılında İslam tarihindeki ilk hicret olan Habeşistan'a hicret yapılmıştır. Habeşistan Kralı Necaşi ülkesine gelen Müslümanlara iyi davrandı ve bu sebepten 616 yılında Habeşistan'a ikinci hicret gerçekleşti. Necaşi'nin Müslümanları müşriklere verme durumunda iyice öfkelenen müşrikler 616 ve 619 yıllarında Müslümanlara 3 yıl süren ağır bir boykot uyguladılar. 620 yılında Peygamberimizin en büyük iki destekçisini aynı anda kaybetti. Bunlar ise Peygamberimizin eşi Hazreti Hatice ile amcası Hazreti Ebu Talip'ti. Biz bu yıla hüzün yılı deriz. Peygamberimiz 620 yılında yanına azatlı kölesi Zeyd bin Harise'yi de alarak Taif'e tebliğ için gittiler. Taiflilerin onları kölelere ve çocuklara taşlatması üzerine sığındıkları üzüm bağındaki köle Attas Müslüman oldu. Peygamberimiz Recep ayının 27. gecesi İsra ve Miraç'a çıktı. İsra Mekke'den Kudüs'e gitmesi, Miraç ise Mescid-i Aksa'dan Allah'ın huzuruna çıkmasına denir.
Her yıl Recep ayının 27. gecesi Miraç Kandili olarak kutlanılır. 621 yılında 1. Akabe, 622 yılında ise 2. Akabe biatları olmuştur. Akabe biatlarından sonra Yesribliler Peygamberimizi Yesrib'e davet etmiştir. Böylece Mekke'den Medine'ye 622 yılında hicret başlamıştır. Hicret 622 yılından Peygamber yılından Mekke'den Medine'ye yapılan göçe denir. Peygamberimiz en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ile birlikte hicret etmiştir. Bu yıl sırada sığındıkları Sevr mağarasında 3 gün boyunca gizlenmişlerdir. Daha sonra Kuba köyüne gelmişlerdir. Birkaç gün burada misafir olmuşlardır. Burada Kuba Mescidini yapmışlardır. Cuma sabahı buradan ayrılıp Rauna Vadisi'ne geldiler ve burada ilk cuma namazını kıldırdılar. 622 yılında Eylül ayında Yesrib'e ulaştılar. Büyük bir coşku ve sevinçle karşılandılar. Böylece tarihte yeni bir dönem başladı. Mekke dönemi bitti ve Medine dönemi başladı.